Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Avcı. Traktörüm.com YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Balıkesir Gönen Servisi Emre Gündoğan'dayız. Burası Massey Ferguson özel servisi. Yanımızda da Massey Ferguson 5450 modeli var. Halk tabiriyle 5450, aslında 5450 diye geçiyor. 107 beygir güce sahip, 416 Nm tork üretiyor. Bu torku da 1400'e bir dakikada size sağlayabiliyor. Traktörümüzde DYNA-4 şanzıman var ve Perkins motor var. Hatırlıyorsunuz, Perkins motor hakkında bir video çekmiştim. Perkins'in 1104 kodlu 4 litrelik, 4.4 litrelik motoru var. 4 silindirli. Şimdi bu traktörün incelemesi yapacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Traktörümüz dediğimiz gibi 107 beygir ve gayet hani sınıfına göre sallı ve büyük bir traktör. Lastik ebatlarından dolayı aslında büyük gözüküyor. Ön tarafında 55 adetten 8 taneden ağırlık mevcut. Şu ortada da bir tane mesnetimiz var, muhtemelen 60 kilogram olduğunu düşünüyorum. Zaten Massey Ferguson'un bu son jenerasyon, bu tasarımın son jenerasyonu bunlar. Gördüğünüz gibi gayet haşin ve güzel bir tasarım mevcut. Şöyle yana giden far yapısıyla beraber ızgaralarımız hava alması açısından buradan alıyor havayı, yandan atıyor. Bu şekilde de daha iyi hava sirkülasyonu sağlıyor sizlere. 130 litre yakıt tank kapasitesi, daha uzun çalışma saatleri demek. Bunlarda 3 tane basamak var. Aslında 2 tane basamakmış gibi gözüküyor ama 3 tane basamak var. Dördüncüde içeridesiniz. Yüksek yapıldığından dolayı 3 basamak yerleştirilmiş. Mitas lastik de geliyor. Bunlar muhtemelen orijinal lastiğidir üzerinde. 420 85 R38 ebatlarında. Ön lastiklerimiz ise 340 85 R28 ebatlarında kaliteli lastikler kullanılıyor ki muhtemelen yılına göre de gayet hala sağlam ve dişleri üzerinde. Şöyle etrafında gezelim. Üst tarafında 4 adet çalışma lambası var. Şu sağda ve solda da yine 2 adetten çalışma lambası var. Gece bayağı bir aydınlık yapar etrafı bu size. Egzozumuz sağ tarafta konumlandırılmış. Bu şekilde tam kabin direğinin hizasında olduğu için görüşünüzü kısıtlamaz. Yine burada da akümüzü koymuşlar basamak altına. Arka tarafına geçeyim yavaştan.
5000 kilogram arka hidrolik kalma kapasitemiz var. Ek güç pistonları ile beraber. 6 adet güç çıkışı var. Bir tanesini orta kola, iki tanesini orta kola vermişler. Bu muhtemelen sonradan alınma bir orta kol. Massey'ler çünkü orijinalinde mekanik bir orta kol geliyor bu serilerde. Kuyruk milimizi durdurduğumuz tuş mevcut. Başlatıp durdurduğumuz tuş. Burada hidroliklerimizi kontrolleri yine sağda ve sol çamurlukların üzerinde mevcut. Amortisör, kabin amortisörü mevcut bu traktörlerde arkadaşlar. Bayağı biliyorsunuz meşhur oldu artık. Tüm yerli markalarda meşhur oldu. Kabin amortisörü, kabin amortisörü. Bayağı dilden dile geziyor. Burada az bir hidrolik sistemimiz mevcut bunlarda. Takıp çıkarması kolay. Hidroliklerimizi aşağı yukarı ayarını sağlayan kolumuz. En çok hoşuma giden de zaten kabin amortisörü oldu. Konfor açısından. Elektrik soketimizi buraya konumlandırmışlar. Burada da silecek suyumuzun konulduğu yer. Yine mevcut arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuyruk milimizin takıldığı yer. Buradan arka hidrolik yağımızın seviyesini görebiliyorsunuz. Düz çekimiz. Bunlarda peylan çeki muhtemelen yok. Verilmiyor. Arkası gayet geniş bir şekilde yapılmış tasarım olarak. Düz kovan şeklinde geliyor. Disk frenlerimiz mevcut bu traktörde arkadaşlar. Üst tarafında iki adet çalışma lambası var. Sağda ve solda yine. Üst solda da tepe lambası var. Uyarı lambamız. Şu anda traktörümüzün içine geçtik. Massey Ferguson 5450'nin Dyna şanzımanın aslında en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu. Şu shuttle, elektronik shuttle'ı. Bunu ileri attığınız zaman şu şekilde bir kademe iterseniz A, B, C, D arası geçiş yapar. Çekerseniz de gene D'den ya da C'den geri düşer. Mesela hani kademeler arası geçiş sağlıyor aslında bu şanzımanın özelliği, güzelliği bu. 16 ileri 16 geri bir şanzıman var bunlarda. A, B, C, D olmak üzere 4 adet ara kadememiz, 4 tane ara kadememiz var. Onu da bu T vitesi üzerinden sağlıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi basıp iterseniz vites arttırır. Basmadan iterseniz kademe arttırır. Basmadan geri çekerseniz de vites düşürür. Burada shuttle'ımızın agresiflik ayarı şu an tam orta konumda gördüğünüz üzere. Burada görebiliyorsunuz ekranda kaç viteste olduğunu. O güzel yanı var yani. Her şey elektronik traktörde. El gazımızı buraya konumlandırmışlar. Lift otomatik tuşumuz şöyle bir tık elinizin altında. Aynı işte TD'lerde gördüğünüz gibi hani el altında olması güzel lift otomatik tuşumuzun. Şurada hassasiyet derinlik ayarımız var. Toprak altı işler için hassasiyet derinlik ayarımız mevcut arkadaşlar. Sol tarafta PTO'muzu başlatıp durduğumuz tuş. Bu traktörde 3 adet kuyruk mil seçeneği var. 540, 540 ekonomi ve 1000 devre dakika olmak üzere 3 adet kuyruk mil seçeneği var arkadaşlar. Burada hidroliklerimizin yine hassasiyet ayarları vesaire hepsi burada mevcut. 6 adet damper çıkışı vardı. Onların kontrolleri el altında gayet güzel şık bir şekilde yapılmış. Massey kalitesini yine burada konuşturmuş. 4 çeker tuşumuz, diferansiyel tuşumuz. Bunları yan yana koymuşlar zaten. Her şeyin el altında olması çiftçi açısından çok büyük bir avantaj aslında.
Yani şu her şey ayağınızın altında. Güzel yanı bu. Sileceklerimizin ayar kullandığımız yer, kornamız, sinyalimiz ve farlarımız aslında hepsi bir katın üzerinden neredeyse konumlandırılmış. Direksiyonumuzun ayar kolu şurada. Bunu çekerek direksiyonumuzu aşağı yukarı ayarını sağlayabiliyorsunuz. Çalışma lambamızın tuşları. Yine burada gözüküyor farlarımızın uzun kısa ayarları, dörtlü flaşörümüz. Hostes koltuğu bu şekilde. Şu an Erkutlardaki gibi mesela burada katlanıp geri çıkıyor Erkutlarda. Bunlarda da aşağı katlanıyor. Ama gayet güzel, yumuşak bir deriden yapılmış. Ki emniyet kemerimiz mevcut. Tabii yolcunuz açısından güzel. Solda yine el frenimiz. El frenimiz her zaman çekin lütfen. Bu traktörler yağlı. Elektronik traktörler kaçıp gider son elinizin altında. Üstte Sony TV'miz var. Yılına göre gerçekten hala sağlam, güzel duruyor. Klimamızın ayarları şöyle gördüğünüz gibi 4 kadememiz var. Klimamızın soğukluğu ve sıcaklığını ayarladığımız katranımız yine burada mevcut. Havayı dışarıdan mı alsın, içeriden mi alsın? Yani konveksiyon mu yapsın ya da dışarıdan mı alsın işte gibi o ayarlamak için burada bir tuşumuz mevcut. Her şey gayet elit bir traktör yani yılına göre. 5 tane havalandırmamız var gördüğünüz gibi şu şekilde önümüze konumlandırılmış. Bu da gayet iyi bir şey şoförün içerideki sağlığı açısından. Dediğim gibi içi biraz tozlu traktörün ama kullanılmış bir traktör, ben de gördüm. Sizlere çekmek istedim, gayet de güzel bir traktör ama şu shuttle beni benden aldı yani böyle bir parmak hareketiyle şöyle gördüğünüz gibi bir parmak hareketiyle ileri veya gerisini sağlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir durum. Hani bir de kademeyi mesela buradan bastınız, atıyorsunuz A, atıyorsunuz B, C, D diye girişte düşürüyorsunuz. İşte D, C, B, A diye yine aşağı iniyor. Hani buçuklu 16 artı 16 gerçekten güzel bir şanzımanı var. Ben Massey'in DYNA 4'üne hayranım. Yani gayet güzel. Direksiyon simidimizde şöyle gördüğünüz gibi sert, sağlam, güzel bir deriden yapılmış. Massey logomuz da ortada. Güzel bir traktör olmuş arkadaşlar yılına göre. Şu anda üretilmiyor olması kötü. Malum emisyon değerleri. Emisyon seviyeleri değiştikçe traktörlerimiz de değişiyor. Fiyatlar da yükseliyor. Bu kadar videomuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Traktörüm.com YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız, böyle gerçekten piyasada nadir bulunan bir traktörler. Çünkü 5450'ler fazla yok piyasada. Genelde ya 40'lar var ya 30'lar var. İstiyorsanız bunu bize yorumlarda belirtin. Biz de size daha çok böyle içerikler bulup çekmeye çalışırım. Benden bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.